Bankadan parayı çektin mi?
Yok abicim. Bu kim ya? Alo. Evet, benimle görüşüyorsunuz. Buyurun.
Bir hoparlörü aç. Hoparlörü aç.
Buyur abi. Alo.
Doğru. Alo, geliyor mu sesim?
Geliyor abi, buyur.
Geçen gün bir çanta bulmuşsun.
Ne çantası ya, ben çanta falan bulmadım.
Böyle siyah bir çanta bulmuşsun Şafak'cığım şimdi. Bak mobese kayıtları var burada. Güzel kardeşim.
Nerede oğlum, buldun mu?
Buldum da.
E
Ee?
Bu çantanın içinde önemli belgeler falan vardı. Bu belgelere ulaşmamız lazım. O bulduğun çanta savcılığın çantasıydı yani güzel kardeşim.
Şaka yapıyorsunuz değil mi abi? <laughs>
Şaka yapıyorlar.
Şakası ya.
Şaka şaka.
Güzel kardeşim. Bunun şakası mı var? Sen çanta buldun mu bulmadın mı? Bak elimizde mobese kayıtları var.
Oğlum bulduysan doğruyu söyle.
Bulmadım dersen sıkıntı. İçindeki paraların da bir önemi yok.
Arayıp buluruz.
Ya buldum da yani içindeki belgelere falan ellemedim.
Belgeleri
Parayı aldım, çöpe attım çantayı.
O zaman niye bulmadım diyorsun? Bizi mi kandırıyorsun sen?
Ne yaptın? Çantayı ne yaptın?
Çantayı attım çöpe.
İçinde ne vardı?
İçinde ne vardı abi çantanın?
İçinde 70 bin TL para ve evraklar vardı.
Tamam, ben 70 bin TL aldım da evrakları ellemedim. Ben çöpe attım çantayı.
E para nerede?
Harcadım.
Oğlum sen manyak mısın? Harcadın mı? Neredeyse söyle verelim bak, savcılık diyor ha.
Abi harcadım amına koyayım.
Ne yaptın oğlum 70 bin lira? Mal mısın amına koyayım?
Ya siz şaka yapıyorsunuz değil mi abi?
Bu güzel kardeşim bak şimdi bu 70 bin TL parayı aldığından dolayı sana bir suç duyurusunda bulunduk.
Tamam.
Öyle söyleyeyim sana. Zaten savcının çantası içinden geçecekler ben sana söyleyeyim. Artık hapse mi girersin, müebbet mi alırsın orasını ben bilmiyorum.
Şaka yapıyorum.
Ama içindeki evraklar da çok önemli evraklardı. Bak ben sana söyleyeyim ya.
İçindeki parayı kadar biliyor birader, ne şakası zaten.
Bak ta Müge Anlı'nın programından kalan evraklar bunlar. Ben sana öyle söyleyeyim. Müge Anlı'nın evrakları yani. Anlatabiliyor muyum? İçinde bayağı bir dosyalar var. Kaç tane yetimin dosyası var içinde. Sen ne yaptığının farkında mısın?
Bulsak 70 bin lirayı versek sıkıntı olur mu de?
Bulsak 70 bin lirayı versek sıkıntı olur mu?
Sen o parayı kendi dışına mı gitti? Ne gibi?
Ben şimdi 70 bin lirayı senin hesabına atsam bir sıkıntı olur mu?
Ne 70 bin lirası kardeşim? Bize evraklar lazım.
Ananı Çöpe attın değil mi evrakları?
Paradan ziyade evraklar lazım.
Abi çöpe attım.
Ne zaman attın?
Abi bir ay iki ay oluyor.
Oğlum sen bu çantayı arabadan mı çaldın buldun mu?
Abi ben buldum çantayı.
Oğlum yalan söyleme. Sen bu çantayı bulmamışsın.
Abi
Arabanın camını kırmışsın, almışsın. Mobese kayıtları var elimizde çocuğum sen.
lan buldum ben bu çantayı, buldum.
Sana 50 kere dedim ben ama geri zekalı. 50 kere dedim ben sana. Ya. Ne yapacaksın şimdi?
Baban ara.
Ya ne babası amına koyayım, siktir et şimdi.
Küfür etme, küfür etme sen. Sen ne yapıyorsun oğlum sen? Küfür ediyorsun burada lan. Ha? Yarın bir gün kapına polisler dayanacak. Seni alacaklar.
Ne zaman dayanacak Allah için desene bana, ne zaman dayanacak?
Mahkemeye çıkartacaklar.
Oğlum kendi bak buranın adresini verme.
Bekle şimdi seni almaya geliyoruz.
Ananı buranın adresini verme.
Şaka yapıyorsunuz değil mi?
Bak bekle şimdi seni nasıl almaya gidiyoruz, sen bekle. Sen ayrılma telefondan. Bak birazdan kapını nasıl çalıyorum ben seni bekle.